Başkanımız geliyor değil mi?
Kameraya bak, kameraya. Heh, bak hoca da geldi. Tamam.
Bugün Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilan ettiği yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Dünyamızda ve ülkemizde haklarını koruyamadığımız Konak Belediyesi, Konak Kent Konseyi ve Temiz Kalpler Down Sendromu Derneği ile hazır açılış konuşmalarını yapmak üzere Temiz Kalpler Down Sendromu Derneği Başkanı Sayın
Evet, yirmi Kasım Çocuk Hakları Günü. İstiyoruz ki çocuklarımız her yerde olsun. İstiyoruz ki çocuklarımız hep bizimle olsun. Çocuklarımıza hiçbir zaman zarar gelmesin. Bizler Down sendromu çocuklar için yıllardır emek veriyoruz. Tüm gönüllü anneler, babalar, eğitmenler diye söyleyebilirim. Herkes sadece engelliler değil, tüm çocuklar için mücadele veriyor. İnanıyoruz ki çocuklarımız her zaman bizimle olacak. Tabii ki engelliler artı bir farkla diyoruz ama istiyoruz ki artı bir farkı yenelim. Hep beraber tüm çocukları kucaklayalım.
Sevgili dostlar, bugün Dünya Çocuk Hakları Günü. Ülkemizde çocuk haklarından yoksun çocuklarımızla birlikte yaşıyoruz. Bebeklerin yaşam hakkı yok, çocukların yaşam hakkı yok. Çocukların bu ülkede eşit eğitim alma, eşit beslenme, barınma hakkından yararlanmaları mümkün değil. Böyle bir dönemde bugünü kutluyor olmak da ayrıca acı geliyor bize. Çocuklar aslında bir toplumun geleceği. Çocuklar aslında sadece o ailenin, anne babanın çocuğu değil, ülkenin çocuğu, ülkenin geleceği. Ama maalesef biz geleceklerimize, geleceğimize sahip çıkamıyoruz. Bir çocuğun hakkı ihlal edildiğinde sadece o çocuğun yaşamı değil, tüm toplumun zarar göreceğini unutuyoruz. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca çocuk hala temel haklarından mahrum bir yaşam sürüyor. Savaşların, yoksulluğun, eğitim eksikliğinin, zorla çalıştırılmanın, çocuk yaşta evliliklerin, şiddetin ve istismarın kurbanı olmakta. Son zamanlarda ülkemizde arka arkasına çocuklarla ilgili acı haberlerle sarsıldık. Narin bunlardan biriydi, Şirin bir diğeriydi. Yeni Doğan Çetesi diye bir çeteyle tanıştık ülkede. Ve son olarak da Selçuk'ta beş tane çocuğumuz Göz göre göre Kırmızı Pazartesi gibi on yedi kere evleri ziyaret edildiği halde o çocukları o evden kurtarmayan bir anlayış yüzünden öldü. Hep birlikte her çocuğun eşit fırsatlara sahip olacağı bir yaşamı inşa etmek üzere yola çıktık. Sosyal demokrat belediyecilik ilkeleriyle hizmet ederken bu kentte yaşayan ve özellikle Konak'ta yaşayan tüm çocukların eşit olduğu bir yaşam amacımız. Bugün başta kentin çeperlerinde yoksulluğa ve yoksunluğa itilmiş çocuklar olmak üzere bu kentin tüm çocuklarının güvenliğini sağlamak birinci önceliğimiz. Çocuklarımızın olduğu her yerde onların yüzlerinde gülümsemeler oluşturmak, onların keyifli zamanlar geçireceği çalışma ortamları, projeler üretmek önceliğimiz. Çocuklar bizim geleceğimiz. Ülkemizde övündüğümüz bir bayramımız var, yirmi üç Nisan. Çocuklar için ilk kez kurucu önderimizin armağan ettiği bir bayram. Ama yine bizim ülkemizde bu bayramı doyasıya kutlayamayan çocuklarımız var. Bizler göreve geldiğimizden beri Konak Belediyesi sınırlarında tüm çocukların eşit olduğu, kendini öteki hissetmediği, kreş hakkından beslenme hakkına, eğitim hakkına, üniversiteye hazırlanma hakkına kadar, sokakta oyun oynama, parklara gidebilme özgürlüğüne kadar tüm çocukların eşit hissettiği bir Konak için çalışıyoruz ve her çocuğun çocuk olmaya hakkı var diyoruz. Çocukların hayallerinin ve hayatlarının ellerinden alınmadığı bir ülkeyi inşa etmek için durmadan çalışacağız ve tüm çocukların sesi olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Birliği ve Konak Kent Konseyi Başkanı Sayın
Bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Bugün çocukların çocukların hakları olduğu, bu hakların yasalarca güvence altına alındığı, uluslararası sözleşmeye bağlandığı farkındalık günü. Çocuk toplumun bir parçası olduğu kadar geleceğin de güvencesidir. Çocuk haklarını kökleştirmek bir toplumun geleceği için yapılan en önemli yatırımdır. Çocuk haklarının özgürlük içinde korunması hem çocuğun hem de toplumun yararınadır. Baskıya ve şiddete maruz kalmadan yetişen çocuk ileride yaşadığı toplumun sağlığının güvencesidir. Onların haklarını korumak için mücadele etmek zorunda kalmadığımız bir sistemde gerçek kutlamaları yapabileceğiz. Sözümüzü Nazım'la bitirelim. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Hepinize teşekkür ederim katılımınız için.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri önce
Çocuk hakları, çocukları vurmayın, bizim de hakkımız var. Bizleri silip sayın, gözümüz küsün. Bizim de hakkı var, sizin de görün. Sağlık hizmetini, alma hakkı, eğitim hakkı, bir kaz daha var. Çocukta ifade etme hakkı ve oynama hakkı, bunun en iyisi böyle hakkı.
Alper, alabilir miyiz seni?
Hadi bakın.